Mahya Işıkları'na hoş geldiniz. bin sekiz yüz altmış dokuz yılının Ramazan ayında Darülfünun'da, yani üniversitede her Ramazan akşamı halka açık sohbetler düzenlenir. Bu Ramazan sohbetlerinin içeriği bilimdir. Bilim insanları konuk edilir ve Ramazan akşamları bilimin ışığıyla aydınlanırdı İstanbul'da. yüz elli dört yıl önce. İşte biz de Mahya Işıkları'nda iki bin yirmi üç yılının Ramazan ayında her akşam bir bilim insanını konuk ediyoruz. Bu akşamki konuğumuz Sayın Doçent Doktor Meltem Alparslan, İstanbul Üniversitesi Hititoloji Anabilim Dalı öğretim görevlisiniz. Ee, sizinle Hitit kültürünü, Hitit medeniyetini konuşalım. Çünkü çok çok önemli. Ee, yakın tarihte çok acı bir deprem yaşadık. Ee, geçmişteki bilgilere daha çok tarihi olarak ele alıyoruz biz ama tarihten de önce bir hafıza var. Bunlar işte arkeoloji, antropoloji, prehistoryaya kadar giden bilim dallarının ışığıdır. Daha gerilere gidersek bu topraklarda, Anadolu'da Hititler vardı. Peki Hititler ve deprem desem,
Hititler tıpkı günümüzdeki Anadolu insanı gibi tabii ki deprem gerçeğiyle tanışmış bir toplumdu. Bunu yazılı kaynaklarına deprem algısıyla, günümüzde düşündüğümüz gibi deprem algısıyla değil de büyük sarsıntılar, geçirdikleri büyük sarsıntılar şeklinde ve bunun sebebi olarak da daha çok yeraltı değil, gökyüzünden fırtına tanrılarının gönderdiği bir takım olumsuz işaretler şeklinde yorumlamış.
hmm. o çok tanrılı dönemde daha çok gökyüzünden.
Evet, evet. Evet, özellikle arkeologlar Hattuşa'da, diğer Hitit kentlerinde duvarların özellikle son yıl kazılarında bazı eğilmeler olduğunu, bunların tamir edildiğini, bu tür şeyler tespit edilmiştir. Ama çok büyük yıkıntılar tabii ki genellikle taş temel ve üzeri kerpiçtir yapıları ama taş temeller gayet sağlam bir şekilde durmaktadır.
Biz günümüzde depreme dayanıklı binalardan söz ediyoruz. Hititlerde de bu duyarlılık var mıydı?
Olmaz mı? Ee, bunu belki deprem için değil ama kendileri insan olarak saygı duydukları insan hayatına e, uygun, kendine layık gördükleri çok güzel kentler inşa etmişlerdir. Ve bir taş bindirme sistemleri vardır. E, taşlar birbirine L şeklindeki taşların birbirine bindirilmesi şeklindedir bunlar.
Yani kenetleniyor, kilit, kilitli taş.
Ve çok kütlesel. Evet, kilitleniyor.
Evet.
Zaten kilit taş sistemi diyoruz biz ona. Bunu o devasa yapılarında e, Orta Anadolu'da biliyorsunuz Hititler Kızılırmak Kavsini kendilerine anavatan seçmişlerdir. Orada bu e, mimari unsuru, mimari zekayı kullanarak harika kentler inşa etmişlerdir.
Yani sağlam depreme, sarsıntıya, E, nedenini nasıl düşünürlerse düşünsünler ama altlarında kalmayacakları, ezilmeyecekleri binaları inşa ediyorlardı diyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Kilit taşı çok çok önemli.
Evet. Zaten biz e, herhangi bir yazılı kaynakta büyük bir yıkımın altında ezilen, kalan insan hayatlarına dair hiçbir şey bulmuyoruz. Böyle bir şey yaşasaydı Hititler, ki onlar çok ayrıntılı tarih yazıcısıdırlar. Ayrıntılı bir şekilde hem Anadolu'yu hem çevre kültürleri anlatırlar. Olurdu, yazarlardı. En azından yazılı kaynaklardan yola çıkarak bunu söyleyebiliriz.
Burada doğal afetler dediğimiz sadece deprem değil, seller var, deniz basmaları var.
Tabii.
Peki bu hafızada bu tür yıkımlara engel olacak yerleri mi seçtiler? Yani onlarda bir yerleşme planı, kendilerini koruma güdüsü var mıydı?
Hitit kentlerinin çoğunlukla en iyi örneklerini biz aslında az önce dediğim gibi Kızılırmak Kavsi içinde, yani Çorum, Yozgat, Tokat, Sivas, Kayseri bu bölgelerde, günümüzdeki coğrafyadan bahsediyorum. Bu bölgelerde çoğunlukla görüyoruz. Bunun dışında da tabii ki Kızılırmak Kavsi'nin dışında Anadolu'nun Ege'ye kadar, Adana'ya kadar, işte e, Gaziantep bölgesine kadar, Kuzey Suriye bölgesine kadar yayılmışlardır. Ama çekirdek bölgeyi, yani kendi krallarının, yönetimin, ülke idaresinin olduğu yeri çok iyi bir şekilde inşa etmişler.
Aklıma sizi dinlerken Ankara geldi. Yani Mustafa Kemal Atatürk de e, Ankara'yı merkez seçmiş. Bu tesadüf mü?
Zaten bunu hep biz konuşuruz. E, Çorum'a yakın oluşu, e, Hattuşa'ya, yani Hitit merkezini, Hititlerin merkezi ilan ettiği bölgeye yakın oluşunu pek tesadüf gibi görmüyoruz. Çünkü e, Cumhuriyet'in ilanından hemen sonra savaştan çıkmış yorgun bir ulus olarak Atatürk'ün ilk hedeflerinden birisi bilimi Türkiye'de, yeni Türkiye'de kurduğu ülkede inşa etmektir. Ve bunun için de hakikaten o Ankara'ya hani hemen arabayla gidip gelinebilecek mesafede olan Çorum'da Alacahöyük kazılarının, ilk Türk kazılarının başlamasını sağlamıştır. Dolayısıyla evet, ve cebinden verdiği bir miktar para bununla başlatmıştır ve dönemin Ankara Üniversiteli hocaları tarafından kazılar başlar.
Bizzat Atatürk başlatıyor değil mi?
Onun dışında tabii ki diğer kazılar özellikle Avrupa ülkelerinden Alman-Türk ortaklığında yürütülür ama Alacahöyük kazısı hala bir Türk kazısı olarak da devam etmektedir. Atatürk'te çok e, derin bir tarih e, bilinci var ve bununla hareket ediyor.
Yani Anadolu'nun hafızasına sahip çıkıyor.
Tabii ve bunun evet.
Aidiyet duygusunu çok e, derinlere, e, Anadolu'nun bütün o kavim medeniyetlerine kadar indirgiyor.
Hı hı.
Peki sevgili hocam, e, Hititleri anlamak neden bu kadar önemli? Yani Atatürk neden buna bu kadar önem veriyordu?
Yani düşünecek olursanız milattan önce bin altı yüz elli bin iki yüz yıllar arasında yaklaşık dört yüz elli beş yüz yıllık bir dönemde Anadolu'da önce bir devlet, sonra imparatorluk olmuş. Fakat çevre kültürleri, hatta günümüze kadar gelen kültür öğeleriyle dünya kültürünü doğrudan etkilemiştir. Neden?
Bir kere Anadolu'ya geldikten sonra ya da zaten Anadoluluydular. Orası hala çok büyük bir soru işareti. Ben
Geldiler derken nereden geldiklerini düşünüyorsunuz?
e, ben aslında daha çok Anadolu'da çok uzun yıllardan beri olduklarını düşünüyorum.
Evet.
Ama öncesinde e, genel olarak yapılan çalışmalar Hint Avrupalı çünkü Hititler ve bugün tespit edilmiş olan ilk Hint Avrupalı.
Evet.
Yani bu ne demek?
Çok önemli.
İngilizce, Almanca, Fransızca konuşan tüm Avrupa kültürlerinin en eski temsilcisi.
Yani o zaman Avrupa'nın kökeni Anadolu.
Tabii ki. Hititler Anadolu'da bir anda e, merkezi bir devlet kuruyorlar. Bu Anadolu için bir ilk. Daha önce küçük küçük, yani bizim şöyle anlatayım size, beylikler dönemi gibi düşünelim. Küçük küçük krallıklar var. Her biri kendi içinde, evet, kendi kanunları olan, düzeni olan krallıklar. Hitit kralı geliyor, diyor ki Hattuşa merkezli, ki ilk Hitit kralı da Hattuşili, anlamı Hattuşalı demek. Kendini daha kolay, daha sempatik bir şekilde kabul ettirebilecek. Ee, ilk merkezi devleti kuruyor.
İlk merkezi devlet.
Evet, ilk merkezi devlet, sınırları geniş.
Sizi dinlerken aklıma Anıtkabir geldi. Anıtkabir'de Mustafa Kemal Atatürk'e doğru yürürken Hitit aslanların arasından geçmemiz tesadüf değil, değil mi?
Tabii hiç, bunların hiçbiri tesadüf değil. Bunların hepsi tabii ki Atatürk bunun farkında ve daha sonra bu olguyu değerlendiren tarihçiler de bunun farkında.
Başka ilkler neler var Hititlerin hayatında?
Ee, ve bununla beraber Hitit'in kullandığı bir din olgusu var. Şimdi biz genel olarak baktığımızda tüm eski çağ toplumları çok tanrılıdır.
Evet.
Ama Hititler, evet, o da çok tanrılı. Hatta kendi ifadeleriyle bunu sık sık dile getirirler büyük bir övgüyle, bin tanrılıyız derler.
Evet.
Ama bu bir abartı değil. Çünkü e, Hititler, Hititlerde çok tanrılı olmanın da ötesinde çok dinli bir yapı görüyoruz. Bunu bir devlet politikası olarak yapıyorlar. Şimdi Osmanlı'yı düşünecek olursak Osmanlı ne yapardı? Tebaasının huzur içinde yaşaması için farklı etnik kökene mensup din, dildeki insanların kendi bölgelerinde evet e, ibadet, dil, her türlü özgürlüklere sahiplerdi.
Tabii. Özgürlükler verirdi. Tabii. Ki Cumhuriyetimizde laiklik dediğimiz sistem aslında.
Tabii sistemdir. Bu Hititler'de bir adım daha e, ilerlemiş durumda. Hitit sarayı, Hitit din adamları, ruhban sınıfı tüm tanışılan yeni kültürlerin tanrı isimlerini orijinal adlarıyla, bayramlarını, uygulamalarını, ibadetlerini, biliyorsunuz dinin bir teorik bir de pratik kısmı vardır. Teorik kısmı benzer birbirine ama pratik kısmı dinler arasındaki farklılıkları gösterir. Tüm o pratikleri alırlar. Dolayısıyla e, çok dinlilerdir. Yani bir de bakarsınız Hurri kökenli bir bayram. Ta Sümer'den gelen bir tanrı adı. Hititçe metinlerde geçiyor ki nasıl biz bugün Hititçe ölü dil diyorsak, Hititler döneminde de Sümerce ölü bir dil.
Yani bugün dünya barışının en önemli yapı taşlarından biri olan inanç özgürlüğünün kökenini siz Hititler olarak ortaya koyuyorsunuz.
Evet. Sünkretizm var. Yani çok dinlilik. Ve biz bunu öyle eski çağda başka bir e, ne Asur'da ne Babil'de ne Su...
Görülmüyor mu?
Hayır. Hititler gibi hani e, Mevlana'nın var ya ne olursan ol gel.
Gel bu diyorsunuz.
Adeta bunun gibi hepsini kabul ediyorlar.
Yani Mevlana'nın da bu coğrafyada, bu Anadolu'da sözünü ettiğiniz hafızanın üstünde çıkması da bunlar da rastlantı değil.
Evet.
Bir kültür D N A'sından geninden söylüyoruz. Peki başka ilkler neler var?
E, diğeri şunu söyleyebilirim. Anadolu'da yazı yok. Mezopotamya'da yazı çoktan icat edilmiş, kullanılıyor. Hitit kralları, ilk, ilk hatta Hitit krallarının politikası bu. Hemen politikamızı, yapacaklarımızı, sistemimizi tıpkı Mezopotamya'daki gibi arşivler oluşturalım ve yazıya geçirelim. Ve bir grup insan muhtemelen gönderiliyor. Katipler ya da Mezopotamya'dan katipler Hattuşa'ya geliyor. Konuşulan Hititçe yazıya, çivi yazısına geçiriliyor. Eski Babil yazı sistemini alıyorlar ve ona konuşulan dili geçiriyorlar.
Bu Anadolu medeniyetlerinde yazının ilk kullanılışı.
İlk, ilk defa bir Anadolu'da yaşayan bir medeniyet ve ilk defa yazıyla olan biten her şeyi burada Anadolu'nun göbeğinde kaydetmeye başlıyorlar.
Peki bu yazıda, metinlerde yine ilkler konusunda neler var öne çıkarmamız gereken?
Ee, mesela Kadeş, evet Kadeş mesela.
Bir antlaşmalar, Kadeş. Kadeş çok güzel.
Kadeş Barış Anlaşması biliyorsunuz dünyanın ilk ve bence tek barış anlaşması. Uluslararası Barış Anlaşması. O yüzden de bugün hala sonradan da benzeri bir şey olmadığı için e, barıştan bahsedildiği zaman Kadeş Barış Anlaşması her zaman site edilir. Sadece bu coğrafyada değil, bütün coğrafyalarda. Siz bugün eğer uluslararası ilişkiler ya da biraz hukuk tarihi Toronto'da, Tokyo'da, Chicago'da okumak istiyorsanız Kadeş Anlaşması'nı muhakkak bir ders olarak okursunuz. Bu da Hititlerin yaptığı işin aslında ne kadar evrensel olduğunu gösteriyor. Evet, Hitit kralı bunu Mısır firavunuyla, kralıyla bunu imzalamıştır, yapmıştır. Ama Kadeş Barış Anlaşması'nı biz daha çok Hititli sayıyoruz. Neden? Çünkü Hattuşa'da yazılıyor. Mısır'dan bir heyet geliyor, evet.
Anadolu'da.
Orada hazırlanıyor, orada formüle ediliyor ve bunun bir kopyası burada kalıyor, bir kopyası Mısır'a gönderiliyor. Ve bir de elimizde olmayan gümüş kopyaları var. Bundan da bahsediliyor. Fakat ne yazık ki bugün o gümüş kopyalara vakıf değiliz.
Şimdi gelin de bu Kadeş, dünyanın ilk barış antlaşmasının Anadolu'da imzalandığını bilgisi ışığında Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözünü geldi anma sevgili hoca.
Evet.
Yani bunlar e, kökleri e, Anadolu kültürüne dayanan, hala günümüzde de yaşatılan değerler olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani Hititler bir yere gitmedi.
Kesinlikle kültürü devam ediyor.
Onların kültürel mirası, kültürel mirası hala devam ediyor bizim üstümüzde.
Zaten de o Hititlerin, Hititler bir e, tıpkı mimaride kullandıkları o kilit taşları gibi e, Doğu ve Batı kültürleri arasında da bir kilit kültür.
Çok güzel.
Eskiden dünya e, doğudan batıya dönüyordu. Şimdiki gibi batıdan doğuya değil aslında. Mezopotamya'daki o yüksek kültürler Hitit'in o yazılı, yazmaya meraklı, kaydetmeye meraklı, çok dinli, mentalitesi açık, kapalı olmayan mentalitesi sayesinde Mezopotamya'dan bir sürü şey alıyorlar. Mitoloji, dua, mimari, bayram, bir sürü şey. Kanunlar, her şeyi onlardan örnek alıyorlar. Onlardan alıyorlar, kendi mentalitelerine göre değiştiriyorlar. Hititlerin çünkü ön plana çıkan bir özellikleri daha var, pragmatikler. Günlük hayatta yapılması gereken şeyler, rasyonel düşünmek. Bu biraz belki Hint Avrupalı mentalitesi, bilemiyorum. E, ve daha sonra bunları bir şekilde kültür difüzyonu e, gereği sayesinde bunların eski Yunan ve Roma kültürlerine taşınmasına vesile oluyorlar. Çünkü aslında bence bunun farkındalar. O yüzden yazmak istiyorlar. Kalıcı olmak için bu topraklarda. Eğer o yazdıkları e, tabletler olmasaydı, bir Kumarbi efsanesini bu kadar ayrıntılı e, anlatmamış olsalardı biz eski Yunan mitolojisinin çok yüksek bir kültür olduğu yadsınamaz ama köklerinin Hitit arşivinde olduğunu bilemezdik. Keza bunun da bir parça Mezopotamya'dan alındığını, Hitit tarafından yoğrulduğunu.
Çok ilginç.
Dolayısıyla tüm o eski Yunan ve Roma kültürlerinin özellikle edebi tarafının oluşturulmasında, yani insan düşüncesi diyelim, orada çok önemli bir yapı taşı e, görevi görüyor. Temelini oluşturuyor. Bu da gene Hititleri hakikaten dünya mirası konusunda çok özel bir yere getiriyor. Bir senaryo yazalım, çok affedersiniz.
Yani rica ederim.
<laughs> e, Hititlerin olmadığını. O zaman ciddi anlamda e, yani çıkar, çıkartırsak ciddi bir boşluk olacak.
Ben de onu diyecektim. Hititleri alırsak ne kalır?
Ya da yazılı kültürleri olmasaydı, yazı kullanmasalardı, sadece sözlü olsaydı. O zaman ne yapacaktık? Yani nasıl tamamlayacaktık? Muhtemelen tabii yine yorumlayacaktık tarihi ama yanlış yorumlayacaktık.
Çok doğru.
Bilmeyecektik Hititlerin burada nasıl bir rol oynadığını.
Yani, yani ben sizi dinlerken yine hep e, günümüzde işte haberler, tartışmalar, ya aktüelite geliyor gözümün önüne de.
İyi ki kaydetmişler.
Bu satranç oyunu yüzyıllardır oynanıyor sevgili hocam. Yani siz Hititlerin bu büyük hamlelerini göz ardı ederseniz geleceğe nasıl doğru bir taş oynayacağınızı göremezsiniz.
Haklısınız.
Bunu görüyorum sizin anlattıklarınızdan. Yani ülkemizin coğrafyasının jeopolitik, doğa, çevre sorunları ne dersiniz deyin. Bunlara da çözüm üretmek için o en eski medeniyet, yazıyı Anadolu'da ilk kullanan ve ilk devleti kuran medeniyetin bilgi birikimini göz ardı etmemeniz gerekir.
Kesinlikle.
Ki doğru okuyabilelim bu metni. Peki sevgili hocam, e, Bir kitap var elimde. Bunun bir kopyasını getirdiniz. Nedir hocam? Bu çok önemli. Ben biliyorum da anlatır mısınız bunu lütfen seyircilerimize?
Tabii. E, Revue Hittite et Asiatique e, bir Fransız dergisi. Yani dergiden kastettiğim bilimsel makalelerin yer aldığı bir süreli yayın.
Hangi yıllarda çıkıyor?
Ee, ilk yıl çıkmaya başladı, bin dokuz yüz otuzlarda çıkmaya başlıyor, yayınlanmaya başlıyor. Bugün hala e, biz bunu mesela bunun bulunmadığı herhangi bir arkeoloji ya da filoloji kütüphanesi göremezsiniz. Hala kullandığımız bir başvuru kaynağıdır. Çok değerli bilim insanlarının makaleleri vardır içinde. Bu derginin
Açarsak bunu ne görüyoruz hocam?
Mustafa Kemal Atatürk'ün, hatta orada Gazi Mustafa Kemal yazar. Onun himayesinde, ekselansları Gazi Mustafa Kemal e, himayesinde, onursal himayesinde ya da sponsorluğunda yayınlanmaktadır diye.
Soyadı kanunu henüz çıkmamış çünkü o yıllarda.
Tabii. E, şimdi Atatürk az önce dedik ya işte hemen e, bir tarih bilinciyle hareket ediyor. Hitit araştırmaları. Tabii bu Hitit'e biraz da yönelmesinin sebebi Hititlerle biz akraba olabilir miyiz? Çünkü aynı yerdeyiz diye düşünüyor. Bu güdüyle hareket ediyor ama hiçbir zaman Atatürk Hititler Türktür demiyor. Türk müdür değil midir bilimsel olarak araştırılsın ve bunun için bir kapı, imkan sağlıyor.
Araştırılması gerekir.
Bu çalışmaları Avrupa'nın dikkatini çekiyor. Çünkü hiçbir lider yok ki bir askeri başarıdan sonra böyle bir girişimde bulunsun. Dolayısıyla onun bu başarıları sebebiyle Atatürk'e soruyorlar. Size bu derginin sizin bünyenizde, himayenizde çıkması için izin verir misiniz? Atatürk bunu bir düşünüyor ve onlara çok güzel bir cevap yazıyor. Diyor ki eğer e, hakikaten Anadolu çalışmalarını bizim Asya, o zaman Asya deniyor daha ziyade, Azyatik çalışmaları dikkatli bir şekilde, iyi bir şekilde değerlendirecekseniz bunu kabul ediyorum diyor.
Güzel.
Bunun üzerine e, bin dokuz yüz otuzlardan itibaren e, ta ki vefat edene kadar, e, bin dokuz yüz otuz sekize kadar Atatürk'ün himayesinde bu süreli yayın yayınlanmaya başlanıyor. Ki bu bir e, yine Hitit ve As-, Azyanik Asya Araştırmaları Derneği'nin, bir Fransız derneğin yani enstitünün bir dergisi. Sonrasında e, İsmet İnönü'den rica ediyorlar bunu ve İsmet İnönü'nün himayesinde çıkmaya başlıyor. Yine onun e, ismiyle, onun himayesi altında ta ki bin dokuz yüz ellilere kadar bu devam ediyor.
Devam ediyor. Çok ilginç.
Bu düşünün çok e, ilginç bir şey.
Ee, üniversitenizin arşivinde var bu dergi değil mi? Bütün bu çalışmalardan öğrencileriniz de faydalanıyorlar.
Evet, evet var. Hı hı. Faydalanabiliyor.
Ee, peki e, sevgili hocam, e, Anadolu'da aşıklar, ozanlar sazı yere koymaz.
Hı hı. Evet.
Sazın sapında ip vardır, o iple duvara asarlar.
Hı hı.
Hitit kabartmalara baktığımızda Hititlerin sazının da sapında bir ip asılı olduğunu, Hititlerin de saza, sazı yere koymadığını, duvara astıklarını görüyoruz.
Evet. Hatta bunu siz hep kullanırsınız.
Bu ortak kültür mirasıdır değil mi?
Evet, evet. Yani bunları hiç şaşırmamak lazım. Evet, biz Hititlerle akraba değiliz ama vatandaşız. Aynı coğrafyada, aynı koşullarda yaşıyoruz.
Güzel. Çok güzel. Vatandaşız.
Aynı coğrafyada. Siz Anadolu açık bir laboratuvar.
O, o Hititlerin o çok kültürlülüğünü, değil mi?
Tabii, tabii. Bugün farklı mı? Çok kültürlüyüz, çok dinliyiz, çok dilliyiz. Ee, ve bir sürü yeme içme kültürüne bakın. Nasıl bir çeşitlilik var. Kıyafet kültürüne, halk oyunlarımıza bakın. Dolayısıyla siz başka, yani sağa sola baktığınızda, biraz dünya tarihine şöyle bir baktığınızda bu kadar kültürlü bir toplum mukayese edilebilecek, hani belki bir yerden biraz çıkar ama Anadolu gibisi hakikaten yok. Bunun tabii ki temelinde Hitit olacak. Tabii ki Frig olacak, Urartu olacak, Bizans olacak, Roma olacak ve daha neler neler var. Klasik dönemler var. Bütün ama Hitit'in biraz daha Anadolu'nun ortasında olması ve bu Ankara'ya yakınlığı, Atatürk'ün bu işe önem vermiş olması, Hitit'i biz daha bir diğerlerinden fazla vatandaşımız kabul ediyoruz. Şimdi Hitit'in tabii ki bu e, yani bizim aşıklarımız hiçbir zaman evet yere koymaz.
Çok güzel.
Her zaman o duvara asılır dediğiniz gibi. Alacahöyük ortostatlarında var. E, ucunda ve saz çalan bir e, herhalde bir müzisyen, ucunda böyle çok da uzun bir e, şeyi vardır, ipi vardır.
Püsküllüdür bir de değil mi?
Evet, püsküllüdür ve hı hı, bayağı abartılı da bir şeydir, uzun bir iptir.
Sazın sapındaki püsküllü ip. Evet.
Bunu biz başka bir yerde, başka bir medeniyette görmüyoruz. Bu, bu tesadüf mü?
Evet, yani o o o ip, o ip, ben şunu söylüyorum sevgili hocam, bilginin ipidir.
Bu bilinç, bu hafıza.
Ondan başka tutunacağımız hiçbir şey yoktur.
Evet.
Ee, Anadolu'nun bu zenginliği, bu kültürel zenginliği hep vardı. Hititler onun temsilcisiydi. Cumhuriyetimiz de onun temsilcisi. Ee, bütün bu farklılıkların güzelliğini yaşamak için bize bilimin ışığı gerekir. Çünkü dil de, din de, e, etnik yapı da hepsi kültürdür, bilgidir, ortak hafızadır. Bilimin ışığında ele alındıkça o zaman vatandaşlık kavramı daha çok ortaya çıkacaktır.
Kesinlikle.
Yarın akşam yeniden bilginin, bilimin ışığında, mahya ışıklarında buluşmak dileğiyle.